Ne kadar kibir var bu millete ya. Bu nedir ya? Başlangıcın kokuşmuş su, ölünce de kurtlanıyorsun. İnsanın kurdunu kuşlar bile yemiyor ya. İnsanın kurdunu, vücudundan çıkan kurdu kuşlar bile yemiyor. O kadar necis bir insansın ya. Kusura bakma. Bu kibir nedir? Bu gurur nedir ya? Haddimizi bilelim. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bu gurur bu ümmeti batıracak. Bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Aman Allah'ım ne büyük. Altın fanustan çıkmış. Ya bir yerden çıkmadık biz ya. Başlangıç kokuşmuş su, ölünce leş. Tek mesele imanını kurtarırsan değer kazanıyorsun. Kurtaramadın mı cehennemin dibine yuvarlanıyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Üzücü olmak istemem ama bu seviyesizlik insanı hayrete düşürüyor. Koca koca ilahiyat profesörleri peygamberi devre dışı bırakıyorlar. Allah da seni devre dışı bıraksın.
Amin.